Ho. Yattım bari, yattım bari, yattım bari.
Yettim bari hoto.
Oo. Yok, olmuyor.
Yapamıyoruz.
Beceriksiz çıktılar Cenk Bey dinleyicilerimiz.
Ay yapamıyorum.
Yetmbo.
Yattım bari.
Yividiyek ve yagidiyak.
Evet.
Keşke İngilizce bilseler Erdem Bey. İngilizce bilmiyorlar demek ki.
İngilizce bilmeyen hatın bari yatın boyu yapamaz mı Cenk Bey?
Yapamaz.
Ama Amerikan İngilizcesi bilmeleri lazım. Normal İngilizcesi bile kurtarmaz.
Amerikan Texas lehçesi bu, Texas'ın kuzeylerinden.
Evet. Sevgili dinleyiciler, tekrar bu programımızın başında başladığımız Tipiniz Kişiliğinizi Ele Veriyor adlı yazıdan bir takım tipleri okumaya devam ediyoruz.
Tipiniz.
Cenk Bey, kısa ve tıknaz yapıya sahip bir kişi söyleyin.
Erdem Uygan.
<laughs> Hayır, saçmalamayın, hiç alakası yok. Havayı koklayan adam deseydiniz doğru kabul edebilirdim.
Ama yok, o kalçaları geniş, bacakları kısa ve gövdesi kalın olanlara verdiğimiz isim.
Tamam işte, kısa ve tıknaz <laughs> Cenk Bey.
Benimki biraz daha ayrıntılı mı oldu?
Evet. Ufak tefek insanlar gayet sakin ve şendirler diyor Cenk Bey. Herhangi bir toplulukta etrafa hayat saçarlar.
Yapacakları başka bir şey yoktur, o yüzden mi?
Yani etrafı dur bir dakika gideyim şu topluluk bakayım, şurada bir topluluk var, gidip orada hayat saçayım etrafa falan gibisinden. Demek ki bir topluluk olmadığı zaman etrafa hayat saçmıyorlar. İlla bir topluluk gördüklerinde hayat saçıyorlar.
Yani bu hayat konfetiye benzer. Etrafta kimse yoksa saçmazsınız.
<laughs> Çabuk öfkelenir ve aksileşirler. Kızdıkları zaman bağırır, çağırır, kalp kırıcı sözler söylerler.
Herkes kızdığı zaman böyle yapar. Başka kızdığı zaman etrafı öpen biri var mı Erdem Bey?
Siz kızdığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Bilemeyeceğim.
Bilmiyorum diyoruz. Yani demek ki kendini kaybediyor Cenk Bey. Kızdığı zaman ne yaptığını bilemeyecek derecede kız. Biliyor musunuz kız ne yaptığınızı?
Diyor demek ki.
Ne yapıyorsunuz?
Tokat atıyorum.
Kime? Kendinize mi tokat atıyorsunuz? Aa, çok güzel. Çok kızgınım, kendimi tokatlıyorum.
Kızmamalıydım, kızmamalıydım. Siz ne yapıyorsunuz madem ankete başladık? Siz evet yanlış duymadınız ya siz?
Yatıp uyuyorum. Evet.
Kızdığınız zaman.
Evet, sinirden.
Yani kavgaya başladınız mesela iş yerinde, sinirlendiniz, bir saniye diyorsunuz.
<laughs> Evet, hemen bir kestireyim diyorum biraz.
Çantanızı alıp gidip uyuyorsunuz.
Evet, öyle yapıyorum.
Cenk Bey yanında sevgilisi var. Hemen sorup sağlamasını yapabilirsiniz.
Öyle mi yapıyor kendisi?
Genelde öyle yapıyor, evet.
Bence ikisi de uyduruyor Cenk Bey. Direkt şiddetli uydurumyus hastalığından dem vurdular.
Evet.
Uzun gövdeli kısa bacaklar iyi bir aile kurarlarmış. Beyefendi bir ayağa kalkar mısınız? <laughs>
O yüzden evlenmiyoruz.
Uzun, bir dakika neydi? Uzun gövdeli ve kısa bacaklı değilsiniz.
Değilsiniz.
Gayet uzun gövdeli ve uzun bacaklı bir insansınız.
Evet.
Mizah tarafları pek kuvvetlidir. Azim ve iradeleri sonsuzdur diye güzel bir savurganlıkla <laughs> uydurmasyon devam etmiş.
Uydurmasyona devam etmiş kendisi, evet.
Evet. Bitirelim mi Cenk Bey bu bölümü?
Bitirelim Erdem Bey.
O zaman şöyle diyelim.
Şimdi birazdan eğer kardiyoloji servisi yapacaksak şu anketimize bir göz atalım isterim.
Aa evet. Doğru, haklısınız. Birazdan kardiyoloji servisi yapacağımız için anketimize şimdiden göz atalım. Gökten ne yağarsa sevinirsiniz dedik. En çok oy alan şimdiye kadar bikini oldu. Gökten en çok bikini yağmasına sevinir sevgili izleyicilerimiz.
Demek ki bizi dinleyenlerin %20'si kız Erdem Bey. Çünkü bikini yağdığı zaman alıp üzerlerine giyecekler.
<laughs> Niye erkekler de bikini yağınca seviniyor olabilirler? Yani onu giyecek kızları göreceğiz şimdi falan diye.
Ne alakası var Erdem?
Olmaz mı diyorsunuz?
İkinci ne? Bakın ikinci olarak erkeklerin oranı %17.
Buji kablosu Cenk.
Evet, buji kablosu.
Buji kablosu istemişler.
Üçüncü diş fırçalayan Hülya Avşar. Bunu da herhalde erkekler hangi kadın diş fırçalayan Hülya Avşar görmek ister ki, değil mi Cenk?
Ya da insanlar Hülya Avşar'ı biraz da diş fırçalarken görmek istiyorlar. Diğer her halükarda gördüler çünkü.
Evet. Ondan önce kokoreç yağmasını isteyenler varmış Cenk Bey.
Evet, ben kokoreçi işaretlemiştim zahti.
Ben buji kablosu istiyordum Cenk Bey. Yani paraya çeviririm falan diye düşünmüştüm.
Tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz bunlardan hangisini işaretlerdiniz Ece Hanım?
Ben bikini isterdim sanırım.
Siz?
Ben de.
Yok mu efendim bikininiz?
Kızlar bikini istiyor Cenk Bey. Gökten bikini yağsın istiyorlar.
Siz efendim?
Ben inek isterdim.
Niye?
İneği yok da o yüzden Erdem Bey'e bakın.
İneğim yok. Hem sütünden, etinden. Derisini giyerdim falan. Bikini yapardım.
Ama gökten yağan inekten size pek bir hayır gelmez diye düşünüyorum.
Evet, çünkü gökten yağdıktan sonra cork adını verdiğimiz şekilde kendileri cırklıyorlar biliyorsunuz.
Evet. Onu düşünür bir şeyler yaparım.
Hallederiz diyorsunuz. Peki o zaman bir de beyefendiye soralım. O hiç konuşmadı Cenk Bey. Siz hangisi?
Ay yapamayacağım.
<laughs> Evet, o da konuşmuş oldu böylece. <laughs> Teşekkür ediyoruz kendisine.